Oto World kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün SRC sınav sorularını birlikte çözeceğiz. Arkadaşlar sorulara başlamadan önce sizlere tavsiyem ilk önce soruları sizlerin cevaplayıp daha sonra cevaplara bakmanızdır. Bu şekilde soru çözümü yaparak daha etkili bir soru çözüm tekniği gerçekleştirmiş oluruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın.
Soru 1. Resimde görmüş olduğunuz yol kesimine ne denir? A. Bölünmüş yol, B. Otoyol, C. Tali yol. Arkadaşlar görseldeki yol kesimine bölünmüş yol denir. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Arkadaşlar ikinci sorumuz müfredata uygun olmadığı için üçüncü sorumuza geçiyorum. Soru 3. Resimde görmüş olduğunuz takograf cihazının kayıtlarını iş yerinde kaç yıl saklaması gerekir? A. 1 yıl, B. 2 yıl, C. 5 yıl. Arkadaşlar takograf cihazlarının kayıtları iş yerlerinde 5 yıl süreyle saklanmalıdır. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru 4. Resimde görmüş olduğumuz tekerlere yön veren sistemin adı nedir? A. Süspansiyon sistemi, B. Fren sistemi, C. Direksiyon sistemi. Arkadaşlar süspansiyon sistemi amortisörlerle ilgili aracın yoldaki titremelerini azaltmak için kullanılır. Fren sistemi aracımızın fren yaparak ani duruşları için kullanılır. Son olarak aracımızın tekerlerine yön veren sisteme direksiyon sistemi denir. Bu soruda cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru 5. Görüntüde görmüş olduğunuz okla gösterilen ışık ne anlama gelir? A. Hız sabitleyici, B. Lastik hava basıncı, C. Şarj ikaz ışığı. Arkadaşlar görüntüde görmüş olduğumuz araç gösterge panelindeki ışık bizlere hız sabitleyicisinin aktif olduğunu gösterir. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 6. Görüntüde görmüş olduğunuz krank milinden aldığı hareketi eksantrik miline iletip bu sayede sübapların açılıp kapanmasını sağlayan parçaya ne denir? A. V kayışı, B. Triger kayışı, C. Devir daim pompası. Arkadaşlar araçlarda sübapların açılıp kapanmasını sağlayan parça triger kayışıdır. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 7. Görüntüde görmüş olduğunuz araçlarda bulunan yangın tüpü araçta nerede bulundurulmalıdır? A. Torpidoda, B. Bagajda, C. Sürücünün ulaşabileceği en yakın yerde. Arkadaşlar araçlarda yangın tüpleri sürücünün ulaşabileceği en yakın yerde bulundurulmalıdır. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olacaktır.
Soru 8. Görüntüde görmüş olduğunuz V kayışının kopması halinde araçta ne gibi zararlara neden olmaz? A. Devir daim pompası çalışmaz. B. Şarj dinamosu çalışmaz. C. Yakıt pompası zarar görür. Arkadaşlar aracımızda V kayışın kopması halinde aracımızın devir daim pompası çalışmaz ve şarj dinamosu çalışmaz. Ama yakıt pompasında herhangi bir zarar gözlenmez. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru 9. Görüntüde görmüş olduğunuz yaralıyı araçtan çıkarma yöntemine ne ad verilir? A. Hemlik manevrası, B. Rentek manevrası, C. İtfaiyeci yöntemi. Arkadaşlar görselde gördüğümüz üzere kaza yapmış araçtaki sürücü araçtan çıkarılmaya çalışıyor. Bu araçtan çıkarma yöntemine rentek manevrası denir. Rentek manevrasının asıl amacı kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarmaktır. Hemlik manevrası ile karıştırmayın. Hemlik manevrası tam tıkanmalarda hastanın solunum yolunu açmaya yarar. Bize bu soruda hastayı araçtan çıkarma yöntemini soruyor. Cevabımız B şıkkı rentek manevrası olacaktır. Soru 10. Görüntüde görmüş olduğunuz beden dili ne anlama gelir? A. Öfke, B. Savunma, C. Bıkkınlık. Arkadaşlar kollarınızı göğsünüzün üzerine çekerek durmak her zaman savunma beden dili olarak görülür. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 11 ve son soru arkadaşlar. Resimde görmüş olduğunuz otobüs, kamyon gibi araçların arıza yapması halinde aracın önüne ve arkasına konulan gerecin adı nedir? A. Reflektör, B. Engel işareti, C. Viraj yön levhası. Arkadaşlar görselde görmüş olduğumuz levha bir engel levhasıdır, engel işarettir. Bu herhangi bir nedenle yolda oluşan engelin olduğunu seyir halindeki diğer sürücülere bildirmek için kullanılır. Bu nedenle cevabımız B şıkkı engel işareti olacaktır.
Arkadaşlar sorularımızın sonuna geldik. Sizlere söylediğim gibi ilk önce sizlerin soruyu cevaplayıp daha sonra cevaplara bakmanızdır. Böylece sorular sizde daha da pekişecektir. Ve bir diğer önerim ise bol bol soru çözmenizdir arkadaşlar. Buna benzer videoları da zaten videoda kartlar bölümüne koyacağım. Hem oradan hem de kanalımdan da ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın.